Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FS16'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Ramazan'ın benim 3 tane daha video çekmem gerekiyorsa bugün Regaib Kandili olması lazım. La da Regaib Kandili demiş yok. Kadir Gecesi olması lazım bugün herhalde. Ha bilmiyorum, onu tam hesaplamadım ama Kadir Gecesi ise mübarek olsun Kadir Gecesi. Şunu hemen benim götürmem lazım. Şunu yakıtı bitmiş. Buna ben bir yakıt dolduracağım. Bunu bir hemen daha sonra şey yapayım, geri getireyim. Petrol ne tarafta var? En yakın yerde direkt aşağı doğru gidersek bir tane petrol var aynen. Şöyle aşağı doğru dümdüz gidecek. Bu neydi onun adı? Ramazan özel çektiğim videoları bir bitireyim. Şey yapacağım. Bu bölüm hemen bir şey yapayım. Şu bölümü de bir halledeyim de hemen. Bundan sonra bir bölüm daha çekmem lazım. Son 4 bölüm çekmem gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane çektim. Bir tane daha çektim. Yok. Kaç bölüm çektim lan? Neyse bu videoda, bu bölümden sonra giderim bir bakarım. Kaç bölüm çekmişsin. Neyse. Ben gene çok konuştum. Ne konuştuğumu da bilmiyorum. Şunu hemen bir şuraya götüreyim. Şuradan bir yakıtını alsın. Seni hemen getireyim. Şöyle yakıtı bir doldurayım. Gel kanka. Tamam. Hemen sen şöyle hemen bir hızlıca deponu fullledin. Şimdi geri yerine geç. Hemen seni ben bir götüreyim. Daha sonra geri buraya geleceğim. Seni götürüp direkt geri buraya geleceğim. İşim var çünkü. Bu bölüm ne yapacak? Bu bölüm şöyle. Odunlarla uğraşacak yine. Tarlalarla işlerimiz var. Şeyi almam lazım. Neydi onun adı? Tarlaları son bir kez ekeceğim. Mısır. Mısır ekeceğim bu bölümde. Yani normal şey ekmeyeceğim. Düz mısır ekeceğim, geçeceğim. Böyle sen hemen yerine ben bir götüreyim. Bakayım zaten şu ileride hemen odun var. Sen direkt şu odunun oraya atayım. Ben de şuraya geçeyim ha. Ben tırı da şuraya alayım. Gel kanka gel. Hemen hızlıca şu odunlarımızı bir toplayak.
Gel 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 gel. Şöyle hemen dön. Şunu şöyle şuradan al. Bu zaten çok doldurmayacak. Onu biliyorum. %8. Şöyle bir dön. Şunları da bir hemen alak. Daha alacağımız çok var. Tarla burayı hallediyor. Ekeceğim belli kanka senin. Mısır ekiyorum. Mısır. Aynen mısır bu. Bakayım mısır bu mu lan? Aynen mısır buymuş. Tamam sen şunları ek. Hemen hızlıca. Şöyle gel kanka sen de hemen şunu bir al. Vallahi bayağı yavaşsınız ha. Sizden uğraşacak daha işimiz var ama. Neyse. Şöyle şurada önümüzde odunlar var. Şu yukarı taraftan. O odunları bir alayım. Zaten daha arkamda odun var mı? Arkamda odun yok. Tamam o zaman hemen şuradakileri de alayım. Bakayım onlar nasıl duruyormuş. Ha şöyle. Hemen toplayalım o zaman. Al hemen şunları. Senden pek bir işimiz yok da seni şöyle bir çevireyim ya. Seni şöyle bir çevireyim ya, etrafı görmem lazım. Tamam. Gel gel, geri geleceksin, geri geleceksin, geri geleceksin. Tamam. Şu ormanlığı full toplayacak kanka. Ormanlığı full alacağım. Şuradaki ağaçlar da dahil hepsini alacağım. Sen yüzde kaç oldun? 88. %8 fazladan da olmuş. Şurada bir tane daha tarlamız vardı bizim, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Yukarıda dümdüz yukarı gidecek. Orada bir tarlamız daha var. Onu almamız lazım. Hemen şu tarlalarımızı bir halledek. Dikini alabilir miyim size? Dikine de alamam. Şekilde de alamam. Hiçbir şekilde alamam. Neyse en azından şu yukarı taraftan almaya başlayak da. Ağacın olduğu yere hızlı geçmiş oluruz. Tamam %75. Şunları da alırsam zaten bitiyor.
Bu burada, bu burada. Zaten bu dolmadı da bu Allah'ın izniyle yakında bitirecek. Seni hemen alayım ben bir. Götüreyim bakayım, en çok parayı veren yere gitsin. Hemen şunu da hallet. Tamam, arkanı dön. Şuraya al hemen hızlıca. Şurada 3-5 tane ağaç var. Hemen ben şu 3-5 tane ağacı ben bir hızlıca alayım. Kayıt kaç dakika olmuş bu arada? Ha, 7 dakika olmuş. Tamam. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ha, yorumlarınızı esirgemeyin. Bunu hep diyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin. Yorum atarsanız güzel oluyor. Yani motive ediyor oğlum. Eskiden bunu diyenlere soğuyordum ama hakikaten işe yarıyormuş. Neyse ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bugün yanlış hesaplamadıysam Kadir Gecesi olması lazım. Ya da dün mü? Ya da yarın mı? Hiç bilmiyorum. Ha, Kadir Gecesi. Kadir Gecesi mübarek olsun. Neyse. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi Allah'a emanet.